Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar yine bugün yine derelere indik. Yine altın çıkarmaya devam. Şuradan alıyorum yerimizi. Altın yerimizi buradan alıyoruz. Altın çıkarma toprağını. Nasip olursa bakalım güzel bir çalışma yapacağız. Recep abi de tabi orada devam ediyor. Recep abiden bayağı bir ter akıyor. Bu şekilde çalışmaya devam ediyor.
Arkadaşlar görün. Ne kadar derine indim. Bu iş böyle olur.
Recep abi nasıl gidiyor? Süper. Ne kadar altın bekliyorum bugün?
Şu an 2 gramı geçik.
Geçti mi diyor?
2 gramı geçik.
İnşallah.
Sabah erken gelseydik çok güzel olacaktı.
Altın dibine vuracağız arkadaşlar bugün Allah nasip eder.
Prof kolay gelsin.
Sağ ol. Allah razı olsun abi.
Yine derelere gelmişsin.
Abi geldik. Yine derelere geldik hayırlısından.
Nasıl?
Vallahi abi tamam.
Yeni mi başladın?
Abi bitirdik artık.
He.
Bitirdik hayırlısından.
Gidiyoruz diyorsun.
Gideceğiz artık abi. Şimdi şunları bir de oraya sabahımızı hazırladık koyduk arkadaşlar. Burada sabahta.
Arkadaşlar o savakları da göstereceğim birazdan.
Aynen abi.
Şu an son panlamasını yapıyor.
Şimdi
Çim paspasların yıkanması bu.
temizliğimizi yapıyoruz artık. İçerisinde altın falan varsa
Şöyle savağımız bu.
arkadaşlar motorlu savak ideal.
Süper değil mi savak?
Abi çok güzel abi ya.
Akülü. Şöyle akümüz de var. İki tane akümüz var. Bir tanesi orada. Sintene pompamız arkadaşlar. Sintene 3000 çok mükemmel bir pompa.
İdeal.
Evet.
Bu iş için ideal. Abi kaç gündür kullanıyorum ben bunu ya? Baya 7-8 gün 7-8 defa gelmek şartıyla değil mi?
Abi 7. gün. 7, 8, bugün 8. gün. Aynen. Hiç daha aküyü hoş yapmadık yani.
Arkadaşlar 7-8 defadır geliyoruz.
Maşallah.
Daha hiç daha bozulma yok ya aküde. Sintene maşallah.
Hiç bitmedi akülerimiz.
Bitmedi ya, çok güzel. Yani harcama da yok onlarda.
Süper akülerimiz.
Fazla amper çekmiyor herhalde.
Aynen. 12 amper değil mi bunlar?
Aynen abi 12 amper. Ama çok güzel. 12 volt.
Şöyle savağımız arkadaşlar. Şimdi ince ince işlem yapılacak burada.
Şimdi bunu cihazı.
Çift savakta.
Şimdi bunu geçireceğiz buraya. Arkadaşlar bunu.
Evet. Konsantremiz bu arkadaşlar.
Evet.
İki savaktan çıkan konsantremiz.
Şimdi Allah'ın izniyle onu burada temizleyeceğiz arkadaşlar. Abi biraz daha su verelim bunu ya. Nasıl?
Şu hortum engelliyor.
Ha, o mu alıyor? Dur.
O engelliyor.
Tamam, onu alayım.
Onu, şimdi şu, bak nasıl oldu şimdi. Çok güzel akıyor şimdi.
Oldu değil mi? He.
Tabii canım.
Tabii ya, suyumuzu kesmiş abi bize. Arkadaşlar. Şimdi bunu, bu konsantremizi buradan geçireceğiz hayırlısından.
Başlıyoruz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel oluyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Oo abi görüyor musun? Abi bak bak abi bak bak abi.
Hemen gözüktü bak bak. Ey yavrum.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Ta şurada parmağımın ucunda vallahi. Hay Allah'ım ya, ilk şeyde daha ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar devamını şimdi bitirdikten sonra göstereceğiz ne kadar altın çıkarmışık. Ne kadar altın çıktı bundan.
Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Benim de biraz işlerim var. Profa yardım etmem lazım. Şimdilik hoşça kalın.
Oh.
Görüşmek üzere.
Abi altınlara bak.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun abi.
Nasıl gidiyor?
Abi çok güzel gidiyor. Allah'ın izniyle.
Akşam oldu bak.
Abi akşam oldu, sarılar gözüküyor abi.
<laughs> Şimdi şuradan yaptı da kaçırmayasın.
Abi baksana sen ya.
Gördüm ben işte, içim gidiyor oraya.
Yok bakıyorum bakıyorum abi. Buradan bakıyorum. Baksana.
Sarıları kaçırmayasın.
Ay yok abi yok, Allah'ın izniyle.
Burası tırtık ya, kaçırmaz hiç.
Aynen. Doğrusun. Şöyle tabanına çöktüler zaten abi bunlar da.
Hepsi tabanda da gene kaçar.
Yine bakarız abi ya.
O eğlenecek zaten evde bir daha.
Aynen. Çok altın vardır orada abi.
Çoku moku neyse.
Çok bizim.
Hepsi bizim.
Aynen.
Bundan sonra böyle.
Bundan sonra sarılar. Ne diyorsun abi, değil mi?
Bundan sonra her gün video çekiyoruz.
Hı? Evet.
Her hafta en az 2 tane, 3 tane, 4 tane video yapacağız.
Her hafta derede altın, her hafta derede altın.
Arkadaşlar görsün.
Görün arkadaşlar ne çıkardığımızı.
Asıl
Abi şu şeyler görüyor musun şunları abi?
onlar ne ya?
Abi bilmiyorum ya bunlar. Burada bak hiçbir şey yok bak abi.
Değişik bir şey abi.
Görüyor musun? Burada bak. Abi ya.
1, 2, 3. Başla. Prof. Bu ne?
Abi Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbi ya.
Maşallah.
Arkadaşlar şunun altının güzelliğine bakın abi.
Şuna bakar mısın ya? Allah'ım Allah'ım.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Çok güzel.
Baksanıza arkadaşlar. Şunun güzelliği vallahi. Abi ne diyorsun ya?
Mükemmel ya.
Allah'ım Allah'ım. Abi kaç ne kadar vardır abi burada?
İlk parti burada fazla yok da
Yine abi bir gram geçik abi bu.
1 gram vardır.
Geçiktir abi.
Bilmiyorum, 1 gramı belki geçebilir.
Geçiktir, geçiktir abi.
De. Abi 1 gram olsun ya.
Baksana abi ya. Aynen abi ya.
Yömyemiz çıktı işte.
Ah Allah'ım şükür ya Rabbi ya.
Allah bereket versin.
4,5 4, 450'şer lira çıktı işte. Bir gram gelsin. Yeter.
Aynen abi. Şükür ya. Rabbime şükürler olsun ya.
Rabbim herkese versin.
Arkadaşlar. Bugün de bunu çıkardık işte. Çıkardığımız altınımız bu. Allah bereket versin.
Çok şükür.
Yeter.
Biz bu işi böyle yapıyoruz.
Arkadaşlar yapıyoruz biz bu işi. Bu şekilde ya çok da böyle kaptırmıyoruz kendimizi.
Hobi amaçlı takılıyoruz.
Geliyoruz ikişer üçer saat takılıp takılıp gidiyoruz.
Aynen. Hobi amaçlı işte böyle.
Siz de hobi amaçlı yapın <laughs> arkadaşlar.
Geliyoruz. Hobiye bak. <laughs>
Yer belli hobi amaçlı olup olmadığı gerçi de. Baya yedik yalnız abi burayı ya.
Çok yok be, fazla değil.
Fazla değil mi? Allah bin bereket versin abi ya, şükür ya.
Çok şükür, çok şükür.
Şimdi onun devamında da vardı ha.
Bu derenin bu hafta son mu burada?
Geçerse. Abi bu hafta burası son artık ya.
Başka yere gidiyoruz.
Aynen.
Tamam.
Arkadaşlar haftaya Allah nasip ederse altın olan bir kayaç var. Oraya çalışmaya gideceğiz.
Aynen.
Kayaçları keseceğiz Recep abimle.
Damarlar var. O damarlardan altın çıkaracağız.
Siz de göreceğiniz Allah nasip ederse.
İnşallah o gün gelsin. O gün videolarda göreceksiniz yani.
Tabii size açacağız onu zaten göreceğiniz.
Sadece topraktan altın çıkmıyor yani.
Allah. Aynen.
Taştan da altın çıkarıyoruz. Bunu da görecekler.
Arkadaşlar göreceğiniz çok olacağınız size.
Rengarenk. Mavisi var, yeşili var, sarısı var, hepsi var.
Hepsi var.
Ama altın yoğunluklu.
Aynen.
Onu çıkaracağız nasipse.
Arkadaşlar aynen. Allah nasip ederse öyle yapacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.